But you're looking for something new.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim ilk aldığım mangaları göstereceğim. Yani ilkten son aldıklarım. O ne lan? Kedi mi o? Ha neyse. Aynen kedi. Ha, neyse onu boş verin. Bu benim ilk aldığım manga. Naruto'nun mangası. Bu manga Allah tanıtayım dedim. Sen de o tarafa git. Naruto'nun sadece bende bir mangası var ama ikincisini de almayı düşünüyorum. Ama alır mıyım onu bilmiyorum. Belki Naruto'yu ileride böyle sevmemeye başlarım iyice. Arkadaşlar bunun kaplığı vardı biliyorsunuzdur gerekli şeylerin. Sponsorluk yapıyorum böyle. Da beşiktaş tuttum bu arada. Şunu üstünde bir tane daha aynısından oluyor böyle kılıf. Hatta onu ben kestim de bir dakika durun bir. Evet, ayrıcı olarak şurasını böyle kestim. Bunu yapıyorum. Böyle yaptım. Neyse. Bu mangamın hatta arkadaşlar şöyle One Piece'in reklamı falan vardı. İşte bunu alabilirsiniz falan gerekli şeylerden diye. Burasını yırttım. Yani sıçtım içini. Bu arada benim adım da Enes Hakkı. Zaten çoğu videoda söylemişimdir. Buraya da kendi adımı yazmışım yani. Ama şu anda eskiden yani mangalarıma o kadar değer vermesem bile şu an ya bu ilk aldığım mangamda. Şu an bayağı bir değer veriyorum. Eğer birisi yani parmağını benden siz dokundurursa onu yerden yere vuracağımı düşünüyorum. Evet yani vurarım yani. Vuracağımı düşünüyorum ne ya. Ben de bu aralar şunu düşünüyorum, bunu düşünüyorum falan. Çok fazla kullanmaya başladım. Bu arada hıçkırık beni öldürecek şimdi. İşte arkadaşlar buydu. İçinde göstereyim. Buraları okuyabilirsiniz. Hatta ben yansımadan okuyabileceğim mi? Kendin için gerçekten önemli. Ay okudum. Ama ya biraz zor tersten okumak. Hatta benim en çok sevdiğim şey şuydu böyle fotoğraf. İlk çıkan bakın kurbanın taklidini yapıyor. Bu bana çok komik geliyordu 5. sınıftayken. Yani tam komik gelmiyor da hoşuma gidiyordu. Şu mangasını almak benim en çok yani en büyük hayallerimden bir tanesiydi. İkincisi. Kimin bu? Ha, ikinci cildini almak. Bu arada arkadaşlar bu ay bunları cilt diye numaralandırılıyor bunlar.
Ben de onun ikinci cildi benim hayalimdi ama bu aralar Naruto'dan biraz şey yaptım ama şimdi tekrar başladım yani. Seviyorum şu an. Evet, gördüğünüz. Ağzına sıçtım. Ya arkadaşlar ben eskiden böyle anime falan ilk başladığımda Death Note'dan başladım zaten de. Yani sonrası ayrı bir konu yani. Şimdi 2 saat anlatmayayım size onu. Benim bir arkadaşım vardı. Ben tam yani o zaman animenin ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Yani Death Note'u izliyordum. Japonca konuşuyor bunlar diyordum yani. Yani Japonca konuştuklarını da bilmiyordum. Çince falan yani ne dilini konuştuklarını da bilmiyordum ama <laughs> altyazılı olarak izliyordum. Oradan sevdim işte birkaç 3-4 bölümünü falan izledim. Sevdim ama sonra işte onun nereden izlendiğini bilmiyorum. Türk Anime'den mi izledim? Nereden? Acayip bir siteden izlemiştim. İşte ondan sonra bir tane 5. sınıfta Mert diye bir tane arkadaşımla karşılaştım. O dedi işte böyle biz onunla eskiden çok kavga ediyoruz yani o zaman tam arkadaşlık değildi yani. Şimdi bayağı iyi kankayız. Ama bazen hani böyle ufak tefek kavgalarımız oluyor, küsüyoruz falan filan oluyor. Şu hıçkırık bir gitse. İşte o zamanlar böyle resimler çizip duruyordu böyle şöyle çizgi film karakterleri falan. Ben o zaman böyle çizgi filmleri pek şey yapmıyordum aslında, önemsemiyordum yani. Bu da yani şey yapıyor diye biz işte kavga ediyorduk. Dalga geçiyorduk falan işte böyle şeylere bakın diye. Yani böyle çizdikleri şeyler falan böyle abidik abidik gibi geliyordu bana bilmediğim için bunları. Mesela bunu falan Kakashi'yi falan çiziyordu. Bunlar bana abidik gubidik geliyordu böyle saçları dikik dikik olduğundan. Ondan sonra ben de artık bana da söyledim. Benim arkadaşım da işte birkaç şeyler falan oldu. Ondan sonra Allah yine hıçkırık geldi. İşte şunlar bunlar oldu derken işte bayağı iyi anlaşmaya başladık. Sonra bana dedi sen de git Türk Anime TV'den dedi. Ondan sonra git dedi ne harfi git dedi aşağıların bir tane şöyle yapan bir tane çocuk görürsün dedi. Yanaklarında çizgiler var dedi. Ben de tıkladım ona. Ben nasıl bir şey dedim. Bakıyorum arkadaşlar bölümlerin nereden izleneceğini de bulamıyorum. Hani şu tarafta ya bölümleri. Şu tarafta şurada şey var işte. Yani animenin fotoğrafı var ya şurada. Şurada da bilmem işte şeyler falan yazıyor. Hikaye nasıl yani Naruto'nun hikayesi falan. İşte ben bölümleri orada görmemişim. 2 saat bölüm arıyorum. Nerede lan bunlar dedim. Resmin üstüne kaç kez tıkladım, farklı farklı yerlere girdi. Sonra en sonunda buldum. Oradan izle başladım. Yani karışık kuruşuk izliyorum. Tabii bölüm 1, 2, 3, 4 diye gitmiyordum. Yani 4, 5, 6, 7, 8, 15 öyle gidiyordum yani. Ne?
Öyle işte alışkanlık kazandım. Ondan sonra Death Note'u biraz izledik herhalde yani, bilmiyorum, ben tam olarak sevmedim. Çok fazla konuşuyorlar falan diye. Yani herhangi bir içinde bir maceradır falandır filandır fişmekandır yok ya. O yüzden ben de şey yaptım. Neyse ben size hayat hikayemden şey yapayım. Artık hayattan soğumuşsunuzdur belki. Neyse artık animeleri artık izlemeyi bırakmışsınızdır belki, bilmiyorum, sizi soğutmuş da olabilir. Her ne boksa. <laughs> Bu da One Piece'in bundan bir tane daha var ama onu ben ikişer ikişer göstereceğim. Ben ilk bunu göstermek istedim. Bakın. İşte bunun üstü de aynı böyle işte bundan vardı kaplık. İşte aynı böyle. Şöyle kabuğu. İşte bu vardı onda da. Ben onunkini kestim tabii. Ben bilmiyordum hiçbir şey. Onun ne boka yaradığını da bilmiyordum. İşte ben de hangi akılda yaptıysam onu kestim. Ağzına sıçtım. Koydum. Bakın bunun ayracıydı. Ama bakın bunun ayracı şurada mesela. Çok basit yani. Mesela burada bak buna da Enes Hakkı yazmışım. Bunu böyle böyle yapıyorsunuz. Mesela şurada kaldınız. Şurada şöyle kıstırıyorsunuz ve olay budur. Ben arkadaşlar bunun için de şey yapayım. Arkadaşlar belki fark etmişsinizdir yani anime bilmem manga okumayanlar falan biliyordur yani, okumayanlar bilmiyordur. Bu kitap fark ettiyseniz tersten. Bir dakika lan. He. Arkadaşlar şu an kitap mesela bak şu tarafta olması lazım yani. Normalde kitaplar böyle ya. Bu böyle de şimdi kamerada size yanlış gözüküyor yani. Normalde mesela bak ben normal bir kitap tutuyor olsaydım böyle arkasında tutmuş olurdum. Yani bunlar tersten başlıyor yani. Normal kitap soldan başlıyor. Bunlar Japon kültürüne özenmek için şey yapmışlar. Yan taraftan başlatmışlar işte sağdan. Hatta arkasında da yazıyor yanlış diyor bu sayfa falan filan diyor. Artık bu bölümde bunları anlattıktan sonra hepsini böyle göstereceğim teker teker. Şeylerin. Bunlar işte böyle. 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 Bu 9 arkadaşlar. Bende bunun 18'i var. Onu da artık gelecek bölümde gösteririm. Neyse arkadaşlar. Herkese bay bay. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet. Ve bay bay.